Alo? Şey, em, ben bir peynirli pi- ay, peynirli ve soslu bir pizza istiyordum. Tamam efendim. Peynirli ve soslu siparişiniz hemen geliyor. Ben hemen tezgaha gideyim. Şimdi yapalım pizzamızı. Tamam, şimdi yapalım. Öncelikle hamurlarımızı yapacak şekilde alalım. Şimdi önce e, normal alt hamurumuzu alalım. Hamurumuzu işte böyle yapacağız. Bunu bu şekilde tepsiye koyuyoruz. Sonra böyle kapağı kapatıyoruz. Şöyle iyice ortaya bu şekil çıktı. Buraya götüreceğim.
Neden?
Şimdi pizzamızı peynir yapmak için peynir bölümüne götürelim. Peynir yapmak için şu kolu çevirelim. Şimdi peynirimizi yaptık. Pişme kısmına götürelim. Peynirler çok güzel, şöyle bol bol. İşte kürekle alalım. Gördüğünüz gibi. Pizzayı kutuya koyduk. Şimdi onu dilimleyeceğiz. Arkadaşlar pizzayı pizzamızı getirdim. Alın.
Ay, teşekkür ederim.
Bay bay.
Bye bye.